Arkadaşlar hepinize merhaba, ben doğukanbox arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Vallahi bizi korkunç bebek kaçırdı arkadaşlar. Korkunç bebek polis kaçırdı. Şimdi onun elinden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Daha çok güzel video için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yanımda bir ana rengarenk çocuk vardı la. Rengarenk çocuk ne yapıyorsun la? Ana. Ay. Ne yapıyorsun orada? Kalk la kalk la kalk, geldik geldik.
Ya, ne oluyor lan?
Vallahi sabah oldu.
Ne oluyor?
Allah sabah oldu, görmüş olduğunuz üzere bizi kaçırdı bu bebek. Ne yapacağız, nasıl kaçacağız şimdi biz buradan, bunu düşünmemiz lazım. Ana.
Ben ne güzel uyuyordum. Nereye düştük ya?
Vallahi bir yere düştük la. Ana vallahi billahi. Aha burada bir ok var. Buradan kaçacağız herhalde. Buradan kaçacağız. Sizler de hala kanalımıza abone değilsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın canım arkadaşlar. Ana. Ne diyor? Derme nasıl la? Gidelim bakalım. Ana. Arkadaşlar garip bir yere geldik, havalandırma yerine geldik herhalde. Vallahi billahi de. Anne neredesin engel çocuk?
Arkandayım, hemen geliyorum.
Aha gel bakalım. Aha da vallahi bir yere geldik arkadaşlar. Şu düğmeye basalım bakalım. Ana bir yerlere çıktı, koşuyorum. Ana dikkatli ol. Bunlar gidebilir. Aha. Şimdi bak arkada da dikenler varmış. Vallahi billahi arkadaşlar aşağı düşseydim vallahi gideceydim la. Ana hadi bakalım. Bebek nerede acaba? Şöyle bebeğe bak.
Bebek kayıp ya bizi.
Ana.
Ana bebek.
Ana nereye geldik la? Bölüm aha.
Bebek burada.
Hani la ana. Arkadaşlar orada bir tane bebek gördüm. O bize saldıracak mı acaba? Bakalım. Ana geliyor la. Ana bu bize zarar verebilir mi acaba?
Geliyor.
Bilmiyorum vallahi abi. Sen bakalım.
Bebek geldi, ısırır falan bir şey yapar.
Aha aşağıda kaldı da arkadaşlar. Bu bebek bize zarar verebilir mi acaba? Ben aşağıya öldüreceğim lan seni. Ana bu nasıl ses çıkartıyor la böyle? Ana.
Git buradan işte, dinleyemeyiz bebe.
Allah hapiste olan kişilere bak lan, siren polis var. Ana şişko polis. Aha tavalı polis. Ana bunlar ne kadar garip eşyalar gelmiş. Vallahi biz buradan kaçalım. En kötü mahkumdan hücresi diyor. Anne biz en kötü mahkum muyuz la şimdi? Ana. Nasıl en kötü mahkum olduk la biz? Ne yaptık la biz? Ana. La rengarenk çocuk önümden çekil. Heh. Rengarenk çocuk.
Biz ne yaptık?
Vallahi ben ne yaptığımızı bilmiyorum ama aha da vallahi buraya da girmeye. Aha. Anne.
Şu aşağıdaki düğmeye basman gerekiyor.
Allah. Ona basmayı unuttum la. Bastım şimdi. Allah geliyorum la. Ana niye daha önce söylemedin? Allah koş la koş. Vallahi geldim. Rengar. Aa aşağı düştü. Anne. Nereye geldim la?
Hani abi.
Anne. Tuvalete geldik. Anne. Tuvalette ne var la? Aha. Aa, anne ne kadar korkunç gözüküyor. Anne. Allah. Nereye? Ana. Hapisin içinde böyle bir yer mi varmış la? Ulan ne kadar enteresan bir yere gelmişler arkadaşlar. Vallahi billahi de. Aha bak bunu.
Arkadaşlar video bırakı izleyenler yoruma şey yazsın.
Aa. Ne oldu la?
Bebek polis yazsın.
Vallahi arkadaşlar video buraya kadar izleyen herkes yorumlar kısmına bebek polis yazsın. Herkese kalp atacağım. Aa ne yaptın la? Kırdın da bunu.
Vallahi kırdı arkadaşlar.
O kadar güçlü zıpladım ki kırdım kırdım.
Allah, tekrar düzelmesi lazım bununla. Oyunu hadi düzenle. Oyunu düzelmiyor vallahi billahi de. Ah tam düzeldi. Allah, kırılıyor la bunlar. Oo, kırıldı arkadaşlar. Oyunun sesi mi yok? Bana böyle geliyor. Ah tam biraz daha açtım oyunun sesini. Aha bir yere girdik. Oyunu bura nere la? Ana. Ne oluyor? Bir şey oluyor sanki. Dikkatli ol diyor.
Gel sen buraya geleceğiz.
Aha. Ben de geliyorum oraya. Geldim.
Ana.
Anne, ne yaptın lan, oraya gitmememiz gerekiyormuş vallahi billahi de la.
<laughs>
Ölüyorum, öldüm bak. Senin yüzünden öldüm bak. Ulan rengarenk çocuk. Aha! Kafamın önünden az önce bir tane şey geçti. Bakalım buradan gideceğiz herhalde. Aha. Allah geliyor, geri kaçıyorum ana. Şöyle anne. Ana. Öldüm la.
Hadi tane tane gir, çok vaktin yok, top geliyor ya.
Vallahi geliyorum. Vallahi geliyorum, bekle. Aha. Kafama geliyor. Ana tamam geçme. Ne? Lan nasıl ölmeyi başardım.
<chuckles>
<laughs> Bir dakika. Çok enteresan bir şekilde öldüm. Buradan buraya geçelim. Tamam. Buradan da buraya geçelim. Koş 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 koş. Ana bir dakika. Ben geldim. Neredesin ha? Aha. Bu da geçti. Tamamdır arkadaşlar. Buradan da buraya geldim. Ana sen neredesin genç çocuk? Aha burada.
Tepene bak.
Gel hadi gidelim. Bu ne la?
Hadi gidelim.
Ana. Gelme la.
Burada bebek. Ana bebek polis kovalıyor.
Vallahi küçücük boyla benim kovalıyorsun la.
Gel buraya gel. Küçücük boyluyu sana gösteririm şimdi. Gel bakalım.
Boruyla vurdu bana.
Allah. Beni yakaladı burada arkadaşlar. Bu sefer ölmeyeceğim. Hadi bakalım. Onu Aa, orada arkadaşlar. Aa, sen nereye gidiyorsun? Aa, geliyorum ben de. Ana beni bekle la. Ana rengarenk çocuk vallahi arkadaşlar.
Manyak bebek boruyla vurdu bana.
Dümdüz ileriden koşmayı başardı la. Ne?
Manyak bebek boruyla vurdu bana.
Bana da vurdu. Aha burada bir şey var. Ha bu değilmiş. Bak.
Bak bak, buna basman gerekiyor.
Aha nereye?
Buna basman gerekiyor.
Geldim.
Bu düğmeye basman gerekiyor.
Nereye? Bastım. Allah basmadım. Şuradan aşağı indirdim şunu da. Onun onunla. Aha. Arkadaşlar yukarıya doğru çıkıyoruz vallahi billahi da. Bebek polisten kaçmaya çalışıyoruz işte la. Ana. Kafeterya güvenlik. Buradan gidelim. Aha. Şuradan bunu içersek ne olur?
Aa.
Aha.
I'm the Flash, I'm the fastest man alive.
Enerji içeceği içtim. Ana ne oluyor la? Ana arkadaşlar bir anda hızlanmaya başladım, ne oluyor la? Arkadaşlar burada sizler de hala kanalımıza abone değilsiniz. Hemen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu anda arkadaşlar videoyu beğenin. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Hadi bakalım neredesin engel çocuk? Aha önümdesin.
Ben bitirdim.
Bekle ben de geliyorum. Az kaldı. Aha.
Aha buradan gitse ne oluyordu acaba? Neyse hadi bakalım, ben de geliyorum, merdivenden çıkıyorum ben de. Vallahi rengarenk çocuk önümden gidiyor. Allah geldim, hadi bakalım. Şöyle aha geldim. Bu neymiş? Burada yönler var arkadaşlar. Ziyaretçi telefon merkezi.
Aa, burada bebek polis var.
Ne var?
Bebek polis var.
Aha bebek polis abi ne? Ay kaçamayacaksın diye. Ula kaçacağım la, görürsün manyak maymun. Aha. Bu neymiş? Buradan nereye gidiyoruz? Aha.
Buraya çıkıyoruz.
Açtım kapıyı da. Bekle beni, ben geliyorum. Aha. Buradan da şuraya atlayacağım. Ana atlayamadım, bir dakika. Şöyle tırmanacağım. Aha buradan da buraya atlayacağım. Aha da vallahi atladım arkadaşlar. Neredesin la? Aha.
Ben buradayım.
Nereye geldik la? Aynen arkadaşlar, vallahi bizi üflüyor bu. Aynen, dikkatli olmamız lazım la. Hadi bakalım şöyle. Aha. Hadi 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 Allah. Hadi bakalım, üflüyor çok zor arkadaşlar. Anne vallahi geçmeyi başardık, merdivenden çıkıyoruz. Aha. Nereye geldi? O yönleri buraya gösteriyor. Aa, lan gözümün önünde düştün la.
Ana. Dikene.
Vallahi.
Ana yine oturdum.
Ana. Aynı yerde ben de düştüm. Ulan sana dedim ben düştüm la. Dur bakalım şöyle. Şöyle. Aha. Buradan da buraya. Ana ne bu ne? Ana.
<chuckles>
Ulan senin yüzünden düştüm. Manyak maymun.
Ben ne yaptım?
Dur bakalım şöyle atlayalım, tekrardan devam edelim şöyle. Aha. Buradan buraya. Buradan yukarıya çıkacağız herhalde. Şöyle yukarıya çık. Ana dur, yukarıya çıkacağız değil mi? Doğru gidiyoruz. Vallahi bakalım.
Ben geçtim.
Aha ben de geliyorum. Aha da vallahi geldim. Aynen buradan yapacağız ha. Ana. Şunları kapatacağız. Hadi bakalım.
Ben Kemal geliyorum.
Allah. Yok la, ölmemişim. Ana. Nereye geldim la? Anne.
Doğukanbox.
Hayır olamaz, ben aşağıya düştüm. Ben bunu kapatacağız herhalde. Şöyle kapatalım. Kapattım. Oha.
Arkadaşlar ben rengarenk çocuk gelmeye çalışıyorum.
Allah. Vallahi Allah gelmeye çalışıyor. Hadi bakalım. Buradan da buraya atlayacağım. Tamam. Aha diğeri nerede, en sonuncusu? O da nerede? Vallahi bir orada bir burada. Oynuyor, diğeri nerede la? O da aşağıda mı?
Şu aşağıda bak burada. Tam altında. Tam altında orada.
Aha buldum. Tamamdır. Bunu da kapattık mı aşağıya atlıyorum. Şöyle öleceğim, tekrardan doğacağım. Vallahi mantık arkadaşlar. Şimdi de hepsi oldu, vallahi koşuyorum. Bakalım. Oynuyor. Gene mi havalandırmaya gireceğiz la? Girelim.
Ana yeni düştüm.
Aha vallahi havalandırmaya gene girdim bak bir yere. Aha da vallahi billahi da. Nereye geldik? Aynen bu ne la? Ana atlıyorum ben. Sen de atla.
Ben gelemiyorum.
Aa ben gitmeye başlıyorum. Aha. Vallahi çok enteresan bir şekilde arkadaşlar gidiyorum şu anda.
Aha vallahi çok enteresan bir şekilde gidiyorum bu arada. He. Tamamdır. Geldim ben bir yere geldim. Neredesin? Gel yanıma.
Aa, ben daha yeni itilmeye geldim.
Aha bak, uçuyorum. Ne oluyor la? Ana. Dur bakalım. Buradan buraya gideceğiz. Aha da valla. Ana tutturamadım. Bir daha hadi bakalım. Ana gene tutturamadım lan. Şöyle. Aha. İçeriye girdim. Neredesin lan rengarenk çocuk?
Geliyorum herhalde.
Valla aha. Nereye geldim la? Kafeteryaya geldim la. Oh no. Aha bazuka var orada. Ana dur, şu bazukayı almam lazım. Çabuk gel. Ana yardımına ihtiyacım var rengarenk çocuk.
Gelmeye çalışıyorum.
Bak bazuka var, bazuka var. Şu bazukayı alacağım. Aldım valla. Neredesin lan şimdi? Şimdi sana gününü göstereceğim.
Ben...
Al bakalım. Al bakalım. Oyna. Dur bakalım. Şuradan şöyle. Al kafana.
Ana ben buradayım.
Aha kafasına atıyorum. Al bakalım kafana mermi. Al bakalım şimdi seni yeneceğim. Oğlum vallahi arkadaşlar bu maymunu yenmem lazım. Bu maymunu yenemezsem gider. Al bakalım. Al bakalım. Oha. Ne oldu? Aynen. Buradan aha orada bir yer var arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Gel rengarenk çocuk.
Bekle şunu bir döveyim.
Hadi döv onu.
Yemekle.
Burada bir yer açıldı. Ben buraya gidiyorum. Aha da valla ben de buraya gidiyorum. Hadi bakalım buradan aşağıya iniyoruz. Ana. Yani ya ne oluyor la? Allah uçuyorum arkadaşlar vallahi billahi de. Ana! Ne oluyor la? Bir yere geldik arkadaşlar. Aha. Nereye? Allah yukarıda lazerler var. Yani dikkat olmamız lazım. Rengarenk çocuk neredesin? Aha.
Daha yeni dövdüm.
Allah lazer. Dikkatli oldum şöyle. Buradan da buradan gidersem. Allah tamam. Buradan da böyle gidersem. Şuradan şöyle. Aha. Tamamdır arkadaşlar.
Ne oldu?
Allah şöyle. Hadi bakalım. Ha? Bak hız.
Ana.
Hız geliyor. Aha da vallahi da bir yere geldik. Buradan da buraya gittiğimiz zaman ana! Ulan arkadaşlar dikene nasıl düşmeye başardım la. Şöyle atlayalım. Abre. Ana tamamdır. Abre. Aha patron mu? Allah. Arkadaşlar bu patron ne la böyle? Ana. Dur şuna biz yemek atalım arkadaşlar şöyle. İsraf oluyor ama. Atalım bakalım.
Aa, beni asla kimsecikler yenemez. Gel buraya, öldüreceğim. Sen kimsin? Ben bebek adamım. Muaaaaa. Yemekler bana asla zarar vermez.
Allah gel oğlum sen benim bacıma anne. Al bakalım. Al bakalım. Aha. Ne oldu la?
Yendim. Aynen. Herhalde yenmeyi başardım arkadaşlar.
Hala ne yemek atıyor bunu?
Aha bak burada bir yerde açıldı. Ben de buraya gidiyorum. Ula ikide bir bir yerler açılıp duruyor la. Oha. Aha. Kaçmayı başardım arkadaşlar. Ona vallahi çıkış yazıyor. Evet arkadaşlar, ben buradan kaçarken de sizler de hala kanalımıza abone değilsiniz arkadaşlarım. Abone olup bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım canım arkadaşlarım. Kanalımıza abone olup bildirim açmayı, videoyu beğenin. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.
Hoşça kal arkadaşlar. Arkadaşlar.